Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni bir eşleme yapacağız arkadaşlar. Normalde e, şu yirmi iki numaralı kafesimizde bir çiftimiz vardı. Dişisi de mavi, erkeği de maviydi. E, biraz önce kafes temizliğimizi yaptık. Hatta şöyle geniş açıdan da göstereyim. Etraf şu anda pırıl pırıl arkadaşlar. Yerler gene aynı şekilde. Kafeslerin tozları da alındı, altları da değişti arkadaşlar. Kafesler de pırıl pırıl. Dedik kafes temizliği yapmışken şunlar geldiğinden beri çiftleşmiyorlar. Normal hazır yavru yumurta verilmiş garanti takımı arkadaşlar. Hatta dişisi benden gitmeydi. Ee, erkek bizim e, bir arkadaşımızdaydı. Kendisi eşleyip gönderdi bana. Hatta yavruları da elimizde mesela bakın. Yavrularının biri burada. Dişi. Diğer yavrumuz da salma kafesi arkadaşlar bakın. Yavru dediğime bakmayın, şu anda e, altı aylık civarı olmuşlardır büyük ihtimalle. altı yedi aylık civarı olmuştur. Özellikle bu erkek. Dişi biraz daha büyük duruyor. Şöyle göstereyim. Bu da erkek kardeşi arkadaşlar. Bu renkte, bu mutasyonda yavru veriyorlar ama buraya geldikten sonra e, uzunca bir süre yavru veremediler. iki iki buçuk ay falan oldu. Bayağıdır da bekliyorum, hani sabrettim. E, elimde de fazladan erkek varken, hatta e, hazır takımın erkeğinden daha sağlam erkekler varken dedim dişi farklı bir erkekle değerlendireyim. Kafes temizlerken aldım, bu yeşil erkeğin yanına attım. E, yeşil erkekle çok fazla anlaşmış gibi değiller. E, herhangi problemleri yok aslında ama biraz belki zaman tanısak, tanısak bunlar da anlaşırlar. Benim görmek istediğim arkadaşlar, eşe attığım gibi e, çift, e, çiftleşmekten ziyade kur yapmaları, birbirlerine ilgi göstermeleri arkadaşlar, ayak atmaları, bu gibi durumları gördükten sonra zaten eşten ayırmıyorum kolay kolay. E, bayağı bir müddet bekliyoruz zaten. Dediğim gibi dişimiz burada. E, dişi de gene kendi ürettiğim yavrulardan. Dişinin mesela bir sonraki yuva kardeşi falan burada bakın arkadaşlar. Bu da dişinin kardeşi, arkadaki mavi olan erkek kardeşi. Aynı yuva kardeşi değil. Bu erkek e, oradaki dişiden küçük arkadaşlar. Bir önceki yuvanın yavrusuydu bu dişi. Yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi gene kendi ürettiğimiz kuşlardandı. Şimdi e, yeni gelen kuşların da e, bir kısa durum değerlendirmesini yapalım. Bakın arkadaşlar, griler daha yeni açıldılar. Şu anda gördüğünüz üzere bayağı bir araları iyi. Kurlaşıyorlar, birbirlerini de besliyorlar. Onlara biraz yaklaştığım zaman e, benden tedirgin oluyorlar ve birbirlerine ilgi göstermiyorlar. O yüzden şöyle kameraya yaklaştırayım sadece. Araları çok çok güzel. E, kafese artık yeni yeni alışmaya başladılar. Bunları burada birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu kafes modeline alışmazlarsa yerimiz var. Hemen B S T kafesine bakın, dokuz numaralı kafesimize bunları yerleştireceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi biraz daha zamanları var. Bekleyelim. Çok güzel kuşlar. İşlerinden en beğendiğim takım bunlar diyebilirim. Yeşiller zaten birbirlerine denk. En sondaki bunların biraz daha altı arkadaşlar. Yeşillere gelecek olursak yeşillerin ee, beklediğimden daha hızlı çıktı arkadaşlar. Neredeyse gün boyu sürekli olarak yuvada yatıyorlar. Bugün kafes temizlerken çok denk geldim. Bakın mesela on dört numaradaki dişimiz hala yuvada. yirmi numaralı dişimiz de şu anda gaga taşını yiyor.
Onları da göstereceğim sizlere. Bunlar da sürekli olarak yuvaya giriş çıkış yapıyorlar arkadaşlar. Bunlardan da zaten yüzde yüz yavru alındı. Garanti takım arkadaşlar bunlar da. Bakalım inşallah bize de yavru yumurta vermeye devam ederler. Diğer çiftimiz de yine e, şu anda dişisi yuvada. Onların da yuva temizliği falan yapıldı. Bunlar yuvaya giriş çıkış yapmaya başladılar mı? Çok bilmiyorum. Bugün kafes temizlerken dişiyi çok fazla yuvada görmedim. Ama bu iki takım ciddi manada sürekli yuvada takılıyor arkadaşlar. Baksanıza. Dişi gene yuvada yani şu anda da. Çiftlerin arası çok çok güzel, eş olduğu zaten anlaşılıyor arkadaşlar. Hiç bilmeyen bile anlayabilir. Bakın şöyle uzaktan göstereceğim. Ya bütün kuşlar birbirleriyle ilgili alakalı arkadaşlar. Eş olmasalar ne oluyor? Bakın eş olmasalar böyle oluyor. Biri Anya'ya bakıyor, biri Konya'ya bakıyor. Gördüğünüz üzere birbirleriyle ilgilenmiyorlar ama eş oldukları zaman böyle sürekli dip dibe birbirlerini besliyorlar, kaşıyorlar, ediyorlar. Bunları da gördünüz zaten videomuzun başında birbirleriyle ilgileniyorlardı. Bunlar da üst basık şov takımımız, yeni gelenler arkadaşlar. Çok yakışıyorlar birbirlerine. Bakalım inşallah bunların da yavrularını görmek nasip olur. Bugünkü videoda bizim amacımız kısa bir durum değerlendirmesi yaptık. E, şu mavi dişiye eş tutturabilmek arkadaşlar. Benim aslında ilk amacım, hemen göstereyim. Şu iki erkeğe eş tutturmak değil arkadaşlar. Bunları çünkü göndereceğiz biz. Zaten kendi dişleri de mevcut. Birisi resesif erkeğimiz, biri, diğeri sarı yüz mavi erkeğimiz arkadaşlar. Bizim asıl amacımız şu griyi üst basık şov erkeğimize eş tutturabilmek. Hatta onu da videodan sonra kafesini değiştireceğim. Ee, büyük ihtimalle yirmi dört nolu kafesi alacağım. yirmi bir nolu kafese de başka bir kuş alacağım. Bu arada griler yuvaya mı gitti, bana mı öyle geldi? Onlara yanaşmadan şöyle bakmak istiyorum. Aynen. Çok güzel. Bakın bunlar da alışmışlar. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar. Videoda gördüm. Bugün kafes temizlerken hiç yuvaya gittiğini görmemiştim. Videoda sizlerle beraber gördük. Çiftler güzel arkadaşlar. Gayet güzel şekilde yuvaya gitmeye de başlamışlar. Ee, her neyse gri erkeğimizi oraya alacağız. Şu Texas dişimin olan tak- takımı da tekrardan yumurtladığı kafese alacağım arkadaşlar. yirmi bir numaralı kafese. Onları da kaydıracağız. Ee, aslında buraya alma amacımız da biraz daha kafesler boş gözükmesin. Çünkü burası çok e, köşede kalıyor arkadaşlar. Çok fazla görülmüyor. Bura her an görülebilecek bir yerde. Kuşları burada biraz daha sizlere sunmak istedik, göstermek istedik. E, ve biraz daha yukarıda olmuş olacak kuşlarımız. Şimdi ben bayağı bir konuştum. Sizlerin de başını ağrıttım, kusura bakmayın. Şimdi ben de şimdi direkt alacağım. Salma kafesteki erkeklerin yanına atacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber bakacağız. Bir yandan da gözüm sol taraftaki şov takımda erkek ayak atmaya başladı. Bunlar çırp, çırpınacak şimdi. Diğer kuşlar tedirgin olacak ki gayet normal. O yüzden çok fazla çırpınmadan bunları yakalamam lazım. Güzel. Çok fazla etkilenmediler. Dişimizin de maşallahı var arkadaşlar. Şuna baksanıza. Annesi de şu anda bir numaralı kafeste başka yumurtalar yatıyor. Durun onları da göstereyim ben size. Hop. Kuşu sıkmıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Evet, altı yumurta var. Bir maşallahınızı alırız. Annesinin birebir aynısı arkadaşlar zaten. Baksanıza.
Babası bu değil tabii ki. Babası da maviydi ama annesi e, yavruları kıskandığı için kendi eşini öldürmüştü. Hatta videosu da YouTube kanalımızda var. Onu da merak edenler varsa gösterebiliriz. Ya açıp bakabilirler. Gri erkeğimiz salma kafeste aşırı derecede kendine geldi diyebilirim arkadaşlar. Çok dehşet şekilde kur yapıyor. Tüyden daha tam anlamıyla çıkmadı. Bu arada diğer erkeklerin dikkatini çekti. Bakın eş olmasını istemediğim diğer erkek vardı ya. Onların ikisi zaten sapık arkadaşlar. Hangi dişiyi atarsanız zaten hiç fark etmiyor. Direkt eşleşiyorlar. Hiç önemli değil. Eş tutma gibi bir durumları yok. Dişiye de baskınlık sağlıyorlar kolay bir şekilde. O yüzden e, bu iki erkek e, karakterinde olan kuşlar çok rahat bir şekilde eş tutturuluyor. Sizlere de alacaksanız bu karakterde kuşlar tavsiye ederim. Dişi <laughs> aşağı kaçtı bu arada. Bizim amacımız dediğim gibi şu gri erkeği eş yapabilmek arkadaşlar. Kendi eşi var. Kendi eşi var ama jumbo şov değil. İşte ise kırık şov daha iyi olsa arkadaşlar bu gri erkeğimizi şovla, şov kanı olan bir kuşla eşlemek istiyorum. Hatta şöyle mi yapsak? Bakın gene gitti bir tane sapık yavrumuz var. Nerede dişi görse görsün gidiyor peşine takılıyor arkadaşlar. Gri erkeğimi yakalayıp acaba tek bir kafese mi atıp orada mı eşlemesi yapsak? Şu anda onu düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada birbirlerini çok fazla görmüyorlar. Başka anlaştığı erkek var mı? Onlara bakalım. Şu gri erkek de olabilir onlara anlaşan. Bu arada sarı yüz de olur. Bakın şu sarı yüz gri var ya. O da çok iyi olur. Onlara da bakalım arkadaşlar. Yerde birbirlerini kovalıyorlar. Gri erkeğimiz aşağı indi. Gri erkek bu arada sarı yüze kafayı takmış durumda bakın. Şu sarı yüz mavi kovalıyor. Onun amacı dişi değil şu anda. Dişiyi belki de görmedi bile yani. Şu sarı yüzümüz dişiyi gördü. O dişiyi kovalıyor. Gri erkeğimiz dişiyi kovalıyor. Bakın bu gri sarı yüzde bu dişiyle eşleşirse çok güzel yavrular, çok güzel renkte yavrular elde edebiliriz. Onlarda da bir eşleme gelebilir arkadaşlar. Hiç problem değil. Ee, gri'nin zaten dediğim gibi kendi eşi var. Kendi eşi de beyaz bir tane jumbo dişi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Altından da gelen yavrular gayet güzel. Erkeğin mutasyonu da geliyor ama büyüklük tabii ki erkek kadar olmuyor. Ya şu erkek var ya arkadaşlar, bu vallahi tam sapık çıktı şu yavru da bu arada kırk beş günlük falan. Ama eş tutturmak ciddi anlamda çok kolay olacak bir hayvan arkadaşlar. Normalde ilandaydı zaten bu hayvan. Sahiplendirilecek diye. Bakın dişiyi kovalıyor, görüyor musunuz? Gri erkek maviyi gördü bu arada, beğenmiş olabilir. Ya şu gri olursa cidden çok muazzam olacak arkadaşlar. Gri normalde üst vasıf şov dişimiz vardı. Onunla bir eşlemesi yaptık ama yok, anlaşamadılar. Daha doğrusu birbirlerine zarar da vermediler ama çok fazla bir kıvılcım yoktu. Ben de fazla beklemek istemedim açıkçası.
Erkeğimiz çok güzelleşmemiş mi arkadaşlar? Şu salma kafesine bakın. Ciddi manada hayvan kendine gelmiş diyebilirim. Ya salma kafes hayvanlar için terapi gibi bir şey arkadaşlar. Hem sosyalleşiyorlar hem daha geniş bir e, uçuş alanı var kanat egzersizi için, vücut sağlığı için. Ciddi manada kuşlara yarıyor. Kapı açık kalsın, dışarı çıkmıyorlar bu arada. Onları da göstereyim. Hayvanlar alışmış. Hatta dışarı çıktığı zaman rahatsız oluyor, tekrardan içeriye giriyor. Öyle bir durum da var. Birkaç kez başımıza geldi, gördük yani bunu. Bakın gene resesif erkeğin veya sarı yüzün yanına gidecek. Aha, yan yana geldiler. Yok, o erkeğin gözü başka erkeklerde arkadaşlar, dişiyi görmüyor. Diğer erkeklerimizin de gözüne çarptı. Bakın şu gri erkeğin de gözüne çarptı. O gri erkek de olabilir ama e, önceliğim tabii ki diğer gri erkeğimiz. Bu arada mavi dişi gri erkeği beğendi büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir hamle yaptı ona karşı ama siz görebildiniz mi bilmiyorum. Videoyu geri sararsanız belki görebilirsiniz. Vallahi yak-, yakışıyorlar da yani, ne yalan söyleyeyim. Birbirlerine uyuyorlar. Bakın sapıklar geldi. Şu ikisi var ya arkadaşlar, iki cengaver. Onları gönderiyorum. Birazcık üzgünüm açıkçası. Çünkü çok güzel mutasyonlar arkadaşlar. Uzun zaman arayıp da e, satın aldığım kuşlardı onlar. Aha, gri erkek dişiye doğru bir hamle yaptı tekrardan. Şu sarı yüzle veya şu resesifle arkadaşlar dişiyi farklı bir kafese eş atsam direkt yumurtlarlar. Direkt yani, başka bir şey yok. Çiftleşme garantili kuşlar arkadaşlar bunlar. Bunun ikisi var ya. İkisinin de eşi var bu arada. Resesifimizin dişisi bakın şu aşağıda gri yemiyor. Mavi de buradaki sarı yüz. Mavi erkeğimizin eşi arkadaşlar. Onların eşi var. Onlar eşliğiyle, eşleriyle birlikte yeni sahiplerine gönderecekler. Çok da güzel yavru veriyorlar. Yavru bakıyorlar. Özellikle şu gri dişimizin yavru bakmasına ben bayılıyorum. Ee, farklı yuvadan yavrular falan da kaydırıp baktırdık. Gayet güzel bakıyordu. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım. Normalde buraya gelip direkt bu kafesin teline atlıyorlardı. Kafesin telini göremedi. Bir şaşırdı o da. İki erkek dişiyi kovalıyor. Benim eş olsun diye beklediğim erkek de oradaki erkekleri kovalıyor. Ya dişi griyi beğendi arkadaşlar. Bakın griye kafayı çevirdiği zaman kendini kabartıyor. Biraz da şöyle görselleri alalım. Sizlere de göstermiş olalım. Ben niyeyse bu gri ile mavinin olacak diye düşünüyorum. Çünkü erkeğin beğenmesinden ziyade dişinin beğenmesi her zaman daha önemli arkadaşlar. Erkekler çok fazla eş seçen bir e, özelliği yok. Dişilerde öyle değil ama dişiler ciddi manada eş seçiyor. Hatta renk seçeni bile gördüm arkadaşlar. Renk kabul etmiyordu yani. Yavruya bakın. Yavru beni vallahi ayar etti. Hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar. Bakın gene dişinin yanına gitmeye çalışıyor. Hop direkt üstüne konuyor hatta.
Salmadaki görseller ciddi manada çok hoşuma gidiyor benim. Sizler de seviyorsunuzdur diye bol bol gösteriyorum. Video biraz uzun olabilir, kusuruma bakmayın. Zaten Ramazan arkadaşlar. Sizin için de videonun uzun olması daha iyi olur. Biraz daha hızlı geçer zaman. Şunu da gösterelim. Alacak arkadaş görsün kuşlarını. Bu arada e, bunlar ciddi anlamda güzel şekilde bakıldılar. Normalde eşe atacaktım ama arkadaşa sağlam bir şekilde, dinlenmiş bir şekilde göndermek için e, kuşlarımızı salmaya attım arkadaşlar. Yoksa şu anda yumurtaya yatıyorlardı. E, ve haricen kürlerini de geçiyorum. Gittikleri zaman ekstra bir kür geçirmesine gerek yok. Sadece bunlar değil bu arada, bütün kümesimize komple kür geçiyoruz. Şu yeni gelenler olduğu için. Ve bunlar da git, e, gitmeden önce aynı zamana denk getirelim dedik. Gittikleri yerde alacak arkadaş fazla uğraşmasın. Sadece vitaminlerini versin diye. Kullandığımız kür arkadaşlar Depovit'in Garlic Max'ı var. Sizlere de tavsiye ederim. E, sarımsak ve limon kürü diye geçiyor arkadaşlar. E, onun yanında haricen sitemizde zaten set şeklinde var. İşte Gervit var, Renfrate ve haricen probiyotik var, Renfrate Entrovax. Sizlere de tavsiye ederim. E, o onun da detaylı bir şekilde videosunu ben sizlere zaten çekip yayınlayacağım. O farklı videonun konusu olsun. Şimdi yavaştan ben videomu kapatayım. Daha sonra dediğim gibi yerleştirmem gereken kuşlar var. Onların ayarlamasını yapacağım. Daha sonra da ben de artık üretimhaneden gideceğim arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Sizlerden ricam, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.